Aklın ondan ikna olması, yani kani olması, o denli kani olması ki kalp de onu mühürlesin, tasdik etsin. Yani en ufak şüphe bırakmaması. Bırakmaması için şüpheleri akılla yok edeceksiniz. Başka şüpheleri süpürmek için süpürge falan yok. Düşüneceksiniz, öyle değil de böyleyse tersinden bakacaksınız, bilmem ne yapacaksınız filan. Bütün şüpheleri yok ettiniz mi? Hani tıpkı şu kaynak teknolojisinde olduğu gibi. İki koskoca demiri, köprüler, şunlar bunlar yapılıyor. Birbirine kaynak yapıyorlar. Eğer o kaynakta elektrik kaynağı veya oksijen kaynağı boşluk varsa, içeride dolmamış böyle bir damla büyüklüğünde bile bir şey varsa, ondan beklenen sağlamlığı alamıyorsunuz, köprü göçüyor. Onun için kaynaktan sonra dikkat edin, her kaynağın röntgeni çekilir. O röntgende aradaki hava boşlukları görülür. Eğer boşluk kalmışsa, onca emek ve para sarf edilecek, yapılan, sarf edilerek yapılan şey göçmesin diye kaynak tekrar kırılır veya makineyle açılır ve bir damla bile, damla büyüklüğünde bile boşluk bırakılmadan yeniden kaynatılır. Yeniden kaynatılmış bu şekildeki demir sanki fabrikadan bir bütün halinde çıkmış demir gibidir. Ama bir damla büyüklüğünde de olsa eğer hava kabarcığı kalmışsa içeride, çok büyük nispette onun gücünü, direncini azaltıyor ve yaptığınız hesaplar boşa gidiyor, köprü göçüyor. Şimdi o boşlukları ben bunu şunun için burada maden mühendisliği dersi vermiyorum. Şunun için örnek verdim. İşte o kabarcıklar, o boşluklar şey hakkındaki şüphelere benzetmek için verdim. O şüpheleri gidermenin tek yolu var, röntgenini çekeceksiniz. Yani sağlamasını yapacaksınız. Ben şu konuda şöyle düşünüyorum ama acaba yani doğru mu? Peki bir de bu fikrin, bu düşüncenin karşısında olan birisi olarak buna bakayım. Yahut Ali sen ne diyorsun? Ben şu konuda şöyle düşünüyorum. Sen nasıl düşünüyorsun? Veli sen nasıl düşünüyorsun? Hani birinin aklına gelen öbürünün gelmez. Berikinin gelmeyen öbürünün gelir. Efendim? Bakıyorsun konuyla ilgili birisi bir sual getiriyor ortaya, şaşıp kalıyorsun. Yani Allah Allah ya bunu ben hallettiydim diyorsun fakat yanlış çıkıyor. Yani hava kabarcığı çıkıyor. İşte onun üstünde de durup onları tümüyle yok edeceksiniz ki sağlamlık ortaya çıksın. Anlatabiliyor muyum? O zaman yani akıl tam ikna olmuş oluyor hava boşluğu kalmayınca, kalp de onu kaçınılmaz olarak mühürlüyor. Yani usulüne uygun yazılmış evrakı müdür, amir, vali nasıl tasdik ederse, anlatabiliyor muyum? Kalp de onu tasdik ediyor. İşte bu serencamı yaşayan, bu süreci yaşayan Düşünce ye kavram veya Arapçasıyla mefhum deniyor ki anlamı açıkça düşüncenin davranışa dönüşmüş şeklidir diye tanımlayabiliriz. İslam açısından bilhassa biliyorsunuz düşünce o kadar önemli değil. Torbalar dolusu, çuvallar dolusu, tırlar dolusu düşünceniz olsun, İslam'la ilgili bilginiz olsun ama onunla amel etmiyorsanız ahirette avucunuzu yalarsınız, hatta ahirete kalmadan. Yani bu, bu dünyada da pabucunuzu elinize verirler. <laughs> Senin gibisi lazım değil baba. <laughs> Al şu bilgilerini git. Ama çok az şey bilseniz dahi doğrulardan, İslami doğruları özellikle kastediyorum. Onunla amel ediyorsanız hem iç huzuru bulmanız, fıtratınıza uygun yaşamanız açısından size rahatlık verir, hem çevrenize güven verir. Ama çok şey biliyorsunuz, hiçbiriyle amel etmiyorsanız geç ya şunu, bahsetme bana o adamdan dedirecek noktaya gelirsiniz. Önemli olan alim olmak, yani çok şey bilmek değil, bildiği doğrularla mutlaka amel etmek. Yani davranışa dönüşmemiş fikirler insanlara güven vermez beyler. Muhammed Aleyhisselam'ın, Allah'ın elçisi, son elçisi Hazreti Muhammed'in en güçlü yanı buydu. Kur'an'ı ahlak edinmişti. Ahlak ne demek? Ayrı bir başlık altında daha evvel incelememize rağmen kısaca hulk edinmek. Yani giyinmiş, Kur'an'ı giyinmiş. Nasıl? Yani çorabından, tırnağının ucundan tepesine kadar. Yani ona baktığınızda Kur'an'ı, Kur'an'a baktığınızda onu görüyorsunuz. Gezen Kur'an, yürüyen Kur'an, konuşan Kur'an diye tabirler kullanılıyor ya. Oturan Kur'an, <laughs> yatan Kur'an. Kur'anlaşmış. Yani Kur'an ne diyorsa öyle davranıyor. Kaçın dediğinden kaçınıyor. Yap dediğini yapıyor. Şu şekilde inanacaksın. İnancından şu, şu kadar zerre bile noksan olmayacak şu şeylerden hiçbiri. Artı üstüne bir şey ilave etmeyeceksin. Tamam? Bu şekilde davrandı mı mesela doğru sözlü olacaksın. Mahkemede, karakolda, çarşıda, pazarda, direksiyonda, şurada, burada, neredeyse. Böyle oldu mu ne yapıyor insanlar? Kendileri eğri olanlar bile doğru sözlere güveniyor. Hatta yeryüzünde en eğri işleri meslek edinenler, mafyacılar bile, dikkat edin, ne yazılı anayasalar vardır, ne çekler, senetler, noterden yazılmış bilmem taahhütnameler, hiçbir şey bulundurmazlar. Çünkü pis işlerle <laughs> uğraşırlar ama onlar arasında en çok ihtiyaç duyulan şey güvendir. Eğer o adamlarına şuna buna güven duymasalar, yani şuradan gelecek silahtan, kaçak sigaradan şu kadarını alıp zuladan satacak, kendi cebine koyacak falan, hemen temizlerler. Onlar içerisinde yaşayabilmek ya da onların yaşayabilmesi için gene dürüstlüğe ihtiyaç var. Yani en eğrinin ayakta durması için bile doğruya ihtiyaç var. Dikkat edin.
Doğru o kadar güçlü. Bir de eğriliği bırakın, serapa doğru şeyler düşünüyor. Bir de doğru davranıyorsanız tadından yenmez olursunuz efendim. İfademiz yerini buldu. Peygamberin gücü buradan kaynaklanıyordu böyle. Yoksa hokus fokus bilmem ne yok. Öyle, öyle işler yok. Düşmanı bile, yani onun hemen ölse bayram edecek, kınalar yakınacak düşmanı bile ona arkana dönsen Muhammed kazık atar, ne oyun oynar kim bilir, işte ırzına bakar, canına kasteder, malında gözü var diyemiyordu efendim. Zaten diyebilecek halleri olsa kimsenin ağzını kapatacak kadar el bulamam yani, değil mi? Der, seninkini kapattık, onunkini kapattık, arkada bir ağzı açık kalır, o söyler. Fakat cümle alemin ağzını kapatmanın bir yolu var. Bugün değilse yarın sizden kaynaklanır. Siz güvenilir misiniz? Siz yalan söylemeyen misiniz? Siz dürüst müsünüz? Komşu hukukuna riayet eder misiniz? Hanımsanız beyinizin hukukuna, beyseniz hanımınızın hukukuna riayet eder misiniz? Çocuklarınıza şefkat gösteren komşunuza hiç değilse güler yüzle olsun sadaka verenlerden misiniz? Allah'ın men ettiklerinden kaçınan, emrettiklerini yapan mısınız? Siz köşeyi dönmüşsünüz. Tanklardan, toplardan, dolardan, sterlinden daha çok şeye gücünüz yeter. Nitekim iktibasın birinci cildinin dördüncü sayısında on dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihli Hürriyet Gazetesi'nde yayınlanan İngiliz Daily News, Daily Mail gazetesinde yayınlanmış bir yazının tercümesini iktibas ettik. Nicholas Betil isimli aslen gazeteci fakat Avam Kamarası'nda milletvekili olan birisi İran devrimiyle ilgili şunları yazıyor. İlk satırları böyle kafamda. Açıp okumanızı, hatta çerçeveletip asmanızı dilerim doğrusu, tavsiye ederim. Şah'ın Centurion tanklarıyla ve Phantom uçaklarıyla korunan tavus kuşu tahtı, hani efsanevi bir taht o arilerin bilmem nesi filan ya, uydur uydur söylüyor. Öyle görünüyor ki elinde bir kitaptan başka silahı olmayan seksen yaşındaki bir ihtiyara teslim oldu Hümeyni'yi kastediyor. Yine tekrar devamla diyor ki, öyle görünüyor ki Kur'an ayetleri gerçekten makinel tüfek kurşunlarından çok daha müessir. Dikkatinizi çekerim, şunlar ezberlenecek sözler mi değil? Tabii düşünelim yani. Gerçekte böyle. Bu güven de öyle bir şey.
Zaten insanların ipsizinden asla ve kat'a peygamber seçilmemiştir. Bırakın peygamber. Yani peygamberin karşılığı ne? Haberci, elçi demek. Birisi birisinin kızını istemeye dünürcü gönderse bir üçkağıtçıyı mı bulur yoksa iyi kötü <laughs> karşı tarafın sözüne güveneceği adamı bulalım gönderelim de bu iş olsun mu? Üçkağıtçıyı gönderirse daha baştan olmasını istemiyor. İşte oğlunu filan aldatıyor. Ne var? İşte istedik vermediler oğlum demek için. Ha? Ya kızı uygun bulmuyor filan. Yani güvenilir olacak. Bana senin için, senin namına bir şey istemeye gelen, para istemeye gelen, kız istemeye